Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz gençler? Gençler bugün ne yapıyoruz? <clears throat> Bugün gençler havalı vuruşlar nasıl yapılır? Havada nasıl yatılır? Bunu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi bir dakika. Daha demin bir tane yaptık. Şimdi yine bir tane daha yaptık. Şimdi yine bir tane daha yaptık. Bu sefer olmadı. Bu şekilde vuruşlar nasıl yapılır arkadaşlar? Size bunu bugün göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle seri bir şekilde kontrol ayarlarımızda gençler. Şu an bir tane bundan var. Bir tane de gördüğünüz gibi bundan var. Arkadaşlar şu an benim tıkladığım, yani gezdirdiğim bu arkadaşlar zıplama. Yani diyelim mesela bir yere zıplamak istiyorsunuz. Peki bu da zıplama. İkisinin arasındaki fark ne? Bunu daha yükseğe zıplayabiliyorsun. Bununla daha yükseğe zıplayabiliyorsun. Bu yüzden bunu küçültün arkadaşlar. Oraya koyun. Ekranınızı çok şey yapmasın. Yani daha çok kaplamasın. Ondan sonra da hani öyle yapmanız daha mantıklı bence. Şimdi arkadaşlar peki hangi tuşlarla yapıyoruz? Yatarak ve bunu yani havada zıplama tuşuyla, yani ikisini aynı anda bastığınızda hızlı koştuğunuzda veyahut da hızlı otomatik hızlı koşmayı aldığınızda oluyor. Şimdi deneyelim arkadaşlar seri bir şekilde. Seri bir şekilde hemen sizlere göstermek için deniyoruz. Hem size güzel bir fikir verdim. Onu yani öyle yaparsanız sizin için daha iyi olur. Daha az yer kaplar. Hızlı koşu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Aynı anda basmanız yeterli arkadaşlar. Örnek veriyorum. Yaptık. Bir dakika, olmadı. Olmadı. Böyle de çok güzel havalı vuruş yapabilirsiniz ama hani sniper'da yapmanız daha güzel olabilir. Bu şekilde arkadaşlar hani rahat bir şekilde hani herkes bunu yapabilir. İkisine hızlı koşu alıyorsunuz veyahut da kendiniz hani hızlı bir şekilde koşuyorsunuz. İkisini aynı anda bastığınızda oluyor. Zaten silah elimizdeyken de oluyor. Her türlü hızlı koşu veyahut da hızlı bir şekilde koşuyorsunuz. İkisini aynı anda basıyorsunuz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Hatta zaten çoğu yerde görmüşsünüzdür videolarında. Bu şekilde yapıyor. Genellikle hani AVM ile vuruşlar yapıyorlar. Bu Allah olmadı dur. Bir olur, iki olur, üç de yaparım ben bunu. Olmadı arkadaşlar. Ama yapacağız bir dakika. Şu düz zemine gelelim. Düz zeminde daha iyi oluyor. Bir daha deniyoruz. Bu şekilde arkadaşlar güzel güzel vuruşlar yapabilirsiniz. Çok güzel bir şey. Yani çok zevkli bile yapmak bile zevkli geliyor bana.
Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğenirseniz sevinirim. Elimizden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin gençlik. Elimizden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Diğer videolar görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.